Merhabalar, biz Seyhan Belediye Başkanımızı asli görevlerini yapmaya davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Sadece başkanı değil, başkan yardımcılarını da makam işgalcisi olarak değil, işe yarayan başkan yardımcıları olarak görmek istiyoruz. Daha önce küçük fenerle yola çıktık, olmadı. Şu anda mahalle sakinlerimiz böyle kocaman bir fener.
Dedim muhtarım dedim. Ondan belki ışığı göremedi. Belki bunun ışığını görür de gelir çıkar gelir dedim.
Büyük fener verdik. <laughs> Belki buluruz görürüz diye.
Evet, evet. Artık daha çok fenerle, daha çok sokakları gezerek bütün bir şehre hizmet gelsin diye hizmet için belediye başkanımızı arıyoruz.
Evet, arıyoruz.
Ya çok bir şey istemiyoruz.
Evet.
Sadece sokaklarımızın temiz bir görüntü olmasını istiyoruz.
Bozuk yolları yapılmasını istiyoruz.
Bozuk yolların yapılmasını istiyoruz.
Asli görevini yapsın yeter.
Evet yani biz temel
Evet.
Başka bir şey istemiyoruz.
ihtiyaçlarımızı söylüyoruz.
İstemiyoruz.
Ekstra bir lüks bir şey istemiyoruz kendilerinden.
Evet.
Sayın Başkanı asli görevlerini yapmaya bu kocaman fenerle aramaya çıktık yola.
Evet.
Selamoğlu sitesinden herkese sevgilerimizle.